Evet, bugün anarşist olarak oynuyorum. Genel olarak yaptığım iki şey var. Bir, base'imi korumak ve gelen herkese base'ime kapı açmak. İkincisi de faşistlere racon kesip onlara saldırmak. Bu kadar. Şimdi base'imi tur attırayım. Böyle. Şöyle yukarı çıkıp vuruyorum. Arada sırada da kontrol ediyorum işte. Millet printerları çalıyor falan. Bu eleman geldi. Bizi raidlemeye çalışıyor. Ben dedim sen raidleme gel. Ne haber?
Merhaba.
Merhaba. Abi sen keşke anarşist olsan ya.
Yok, ben odayı düzenlerim ya. Ben böyle dizayn yaparım ben. Bu işlerde iyiyimdir. Polat Alemdar'ın kendi odasını ben yapmışımdır.
Vay be, helal olsun. Çok iyi, süper, devam.
Eyvallah.
Ay bize bir tane işkence odası lazım ya. Faşistleri getireceğiz şimdi.
Tabii ki de hemen uğraşayım. Nereye istersin?
Ay bilmiyorum ama güzel bir, bir şey yaparsan istediğin bir yere yapabilirsin. Böyle güzel bir para ödeyebilirim sana.
Tamam. Tamam kanka, ben yaparım buraya bir tane işkence odası.
Tamamdır.
Gelmez zaten.
Neyse bu kadar para yeter ya. Çok da gerek yok. Şöyle çıkalım base'den. Abi polis polis. Ee, şu Kilon site yazan yer var ya. Abi orada printer basıyorlar.
Evet.
İhbar ediyorum.
Ar-
Ha?
Bir şey diyeceğim. Ben şimdi askerim ama komutanım falan yok mu benim?
Vallahi bilmem ki. Asker arama emri verebiliyor mu? Bakabiliyor mu?
Ben kendim arama emri veremiyorum. Başkandan almam gerekiyor.
Ha. Ya bak biri başkan oluyor. Çık çık, araba var, çık çık. Ay polis arama emrini versin, girin işte.
Ben olacağım.
Polis
Gelsene böyle. Gel gel. Ay başkanı indiriyoruz. Gördüğümüz yerde anında.
Abi. Okey.
Aha geçti, geçiyor. Abi. Bize hırsız lazım.
Ekip.
Vakit adam vakti. Abi sen de mi öldün? Kendi adamımı öldürmeseydim iyiydi ya. Aha gitmiş bu. Eşyalarını da almış. Benim parama dokunmamış. Aha geldi başkan. Dur dur dur. Kıpırdama kıpırdama. Bizimle geliyorsun, bizimle geliyorsun. Kaçma vururum. Bizimle geliyorsun. Yürü. Yürü.
Geç duvara başkan.
Şu kos yazısına doğru git. Kos yazısına.
Kaçıralım mı başkanı? Kaçırma hareketleri abi.
Aynen kos yazısına. Bak vururum vururum. Tekrarlıyorum vururum.
Kaçma.
Hangi kol?
Şu duvara geç diyorsa adam duvara geçecek.
Kos yazısına. Gir abi.
Gel içeri gir gir gir.
Gir gir.
Açtım abi.
Geçebilir.
Gel bakayım buraya sen.
Çok iyi.
İleri.
Başkanı infazlayın içeride.
Ben daha güzel tünel.
Para isteyelim. Başkan elimizde para isteyelim.
Ka- kaçma vururum, kaçma kaçma vururum.
Kimden para isteyecek?
Para ver.
Geç şuraya, şuraya geç.
Yoksa polis kalmadı.
Şuraya geç. Başkana bir oda yapacağız. Bekle başkan, geç şuraya. Bir dakika ben halledeceğim.
Tamam sen yapın burada. Sıkmayın sıkmayın.
Şuraya giriyor mu bir? Bak çok kötü olacak, gir şuraya. Tamam kal orada, kal orada.
Gel şuraya.
Açılın beyler. Bak şurada kal, şurada kal, şurada kal. Başkan, seninle bir oyun oynayacağız. Rus. Anladım abi. Valla fidye istedik, kimse gelmedi, vermedi hatta.
Başkan sen fidye at.
Bir saniye oldu, o yüzden olabilir.
Bize yolla elli k salalım seni.
elli K mı?
Aynen.
Biliyor musun benim kimin parasını kimseye vermem.
Hadi bay.
Bunu şikayet edelim şimdi.
Tamam mı?
Olay ne?
Tamam.
Hadi şimdi işine git yürü.
Oğlum indir elini, kopartırım elini ha. İndir lan elini.
Senin ben bir yerini kopartırım ama. Neyse.
Arkadaşlar birbirinize şöyle konuşmayın. Dağılın bakayım.
Biz sadece kendi hakkımızı söylüyoruz. Kendi düşüncemizi yayıyoruz.
Küfürle mi savunuyorsun hakkını?
Hadi kolay gelsin.
Araba veriyorlarmış.
Başkanım karakolun orada Ötüken otobüsü var. Ötüken'e gidebilirsiniz.
Hayrola hayrola, ne oluyor?
Hayırdır?
Hayırdır?
Sen bir gelsene bize.
Geldim.
Gel gel.
Geldim. Nereye?
Oş.
Geliyorum nereye?
Gel gel buraya doğru buraya gel.
Soyguncuların oraya gidiyoruz. Hadi bakalım. Soyguncular kaçalım.
Sen bize adamlara varken şekil şukul yapıyorsun. Hayırdır?
Ben yine yaparım ki. Silahıma bak, silahıma.
E, ikiye karşı bir.
O ses silahım bile gözükmüyor bende.
<laughs> Senin sadece silahın gözüküyor.
Olur öyle.
Bu işleri bırak. Bu işleri bırak. Gel bize katıl.
Bak sen bırak. Gel bize. Tüm gün sabah akşam oluyorsun. Ne yapacaksın?
Komünistler Moskova'ya lan!
Sabah akşam oluyorsun abi, sal bu işi.
Adam mı vuruyorsunuz lan?
Gel biz güzel bir base kurduk. Sen base kurabiliyor musun?
Meğer Devlet Bahçeli her şey yapar.
Ben
Devlet Bahçeli ile Recep, Recep Tayyip Erdoğan arası bile iyi. Siz nesiniz ha?
Bırak ya. Püskevit püskevit alacak parası yok adamın. Diyor benim püskevitim yok.
Tayyip bisküvit veriyor.
adam haklı kaç.
Ben çok zenginim abi, gel gel. Gel seni base alayım gel.
Hasan abi.
Tamam, anarşist ol gel.
Yeşil.
Adam kaçırıcı da olabilirsin. Eğlenceli oluyor.